Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere e, yüz, yüz dereceyi iletki yardımıyla göstereceğim. İlk başta şuraya bir nokta koyalım. Sonra iletki yardımıyla bir ışın çizelim. Sonra iletkiyi tam tam ışı, ışın noktasına doğru ortasına tutup sayalım. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. yüzü işaretleyelim. Sonra iletkiyi ters çevirip şöyle çizelim. Sonra gösterdiğimiz zaman gördüğünüz gibi yüz derece. Biz bunu şöyle gösterebiliriz. S parantez, şurayı da e, A diye adlandıralım. Parantez içinde A. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere açı konusunu anlatacağım. Gördüğünüz gibi A dört kağıdına bir açı çizdik. Ve bu açıyı iletki yardımıyla bulacağız. İlk başta iletkinin ortasındaki yere, yerin tam orta noktaya koyuyoruz. Tabi bunun sıfır dereceye gelmesine dikkat edeceğiz. Şimdi başlayalım. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş. Açımız yetmiş derece. Biz bunu şöyle gösterebiliriz. S parantez içinde e, M eşittir yetmiş derece. Arkamızdaki açı, A dört kağıdının arkasındaki açıya geçelim. Şimdi iletkinin ortasındaki yeri A noktasına koyuyoruz.
Sonra
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte verilen açıları ben çizeceğim. İlk önce otuz derecelik bir açı çizelim. Tam ortasını tutalım. Tam ortası burası. Hop şöyle ve ters tuttum. Şöyle tam orası. Şimdi otuz dereceye getirelim. Evet, bizim bu işte şu an çizdiğimiz açı tam burası otuz derece. Biz bunu yani toplamda ben bunu isimlendireyim. C, B, A. Biz bunu C açısı diye isimlendirelim. Tabii başka türlü isimlendirmeler de var. Onları da yapabilirsiniz. Şimdiki açımız, şimdiki derecemiz altmış derece. Onu da çizelim hemen. Şöyle dik çizelim. altmış derece. Tam şurası. Evet, şimdi de altmış derecelik bir açı çizdik. Ben yine bunları isimlendireyim. B, C, A. Bunu biz B açısı diye isimlendirebiliriz. Tabii başka şekillerde de isimlendirebiliriz, yine söylüyorum. Şimdi de tam doksan derecelik bir açı çizeceğim. doksan derece. Şöyle şurası. doksan derece. doksan derece hem de dik açı olarak isimlendirilebilir. Hemen ben bunları yine isimlendireyim. N, K, B. Bunu biz N, N açısı diye isimlendirdim. Siz yine başka şekillerde de isimlendirebilirsiniz. Şimdi aç, şimdiki açımız yüz yirmi derece. O şöyle yüz yirmi derece, tamam. Şimdiki açımız da yüz yirmi derece. Burası A olsun, B olsun, burada C olsun. Burası tam yüz yirmi derece. Ya Ali Kerem ya. Evet, şimdi de yüz elli derecelik bir açı çizelim. Tam düz dursun şu. O yüz elli derece. Ben şuraya yamuk çizdim. Tekrardan çizeyim.
Şöyle yüz elli derece. Ben bunu isimlendireceğim yine. Hop, şöyle şurası tam köşesi. A, B, C. Bu A açısı diye de adlandırabilirsiniz. Şimdi, şimdi çizdiğimiz otuz derece, altmış derece, doksan derece, yüz yirmi derece, yüz elli derece. Ben şöyle yazayım, bazılarını yazmamışım. yüz elli derece, yüz yirmi derece. Bu da altmış derece. Şimdi çizdiğimiz otuz derecelik açı dar açı. Çizdiğimiz altmış derecelik açı dar açı. Çizdiğimiz doksan derecelik açı dik açı. Çizdiğimiz yüz yirmi derecelik açı geniş açı. Çizdiğimiz yüz elli derecelik açı geniş açı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Şimdi doksan derecelik bir açı çizeceğim arkadaşlar. Noktamı ben buraya koyacağım. Şimdi cetvelimle bir, herhangi bir yere bir doğru çizeceğim. Şöyle yapayım. Şimdi arkadaşlar doksan derecelik açımızı, yani dik açımızı çizeceğim. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Gördüğünüz gibi tam tepesi. Oraya bir nokta koyuyorum. Sonra cetvelimi koyup ikinci ışınımı da çiziyorum. Şuraya, şuraya işaretimizi de koyalım. Evet arkadaşlar, bu doksan derecelik bir açıdır. Ben bu açımızın ismini Y koymak istiyorum. Son olarak yüz elli derecelik bir açı çizelim arkadaşlar. İlk önce açımızın köşesini belirleyelim. Şimdi cetvelimizi kullanalım. Şöyle ilk ışınımızı çizelim. Bunu da koyalım. Şimdi bakalım. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli. yüz elliye noktamızı koyalım. Sonra cetvelimizi kullanarak ikinci ışınımızı da çizelim.
Evet. Burası yüz elli derecelik bir açı arkadaşlar. Ben bu açımın ismini A açısı koymak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi yüz yirmi derecelik bir açı çizeceğim. Noktamızı belirleyelim. İlk doğrumuzu çizdik. Şimdi bakalım. Ee, tam ucuna gelmesine dikkat edelim. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi. yüz yirmiye bir nokta koyalım. Sonra ikinci ışınımızı da cetvelimizi kullanarak çizelim. Okumuzu koyalım. Burası yüz yirmi derecelik bir açıdır arkadaşlar. Ben bu açımın ismini e, K koymak istiyorum.
Şimdi yüz yirmiye geçiyoruz. En başta her zamanki gibi nokta koyup sıfıra kadar götürüyoruz. Sonra da yüz yirmiye gelip yüz yirmiye bir nokta koyuyoruz. Sonra da orayı, oraya da bir ışın çiziyoruz. Ve yüz yirmi derecelik açımızı da yapmış oluyoruz. Ve son olarak yüz ellilik açıyı yapacağız. Şimdi buraya da nokta koyuyoruz ve sıfıra kadar götürüyoruz. Şimdi yüz elliye geliyoruz ve bir nokta koyuyoruz. Sonra da bunu birleştiriyoruz. yüz ellilik açımızı da yapmış olduk.
Evet. Şimdi açıların hangileri dar, hangileri dik, hangileri geniş onları söyle oğlum.
Bu dar açı otuz bir dar açı. otuz derecelik açı bir dar açı. altmış derecelik açı da dar açı. doksan derecelik açı dik açı. yüz yirmi derecelik açı geniş açı. yüz elli derecelik açı geniş açı.
Tamam. Şu dik açıları da şöyle çiziyorlar, tamam.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün öğretmenimizin bize vermiş olduğu ödevi yapacağım. Şimdi otuz derece bir açı çizeceğiz. Bunun için ilk önce iletkinin tam ortasına bir tane nokta koyacağız. Sonra bunu sıfıra kadar götüreceğiz. Şimdi de otuzu bulacağız. otuza bir nokta koyacağız. Sonra da on, oraya da bir ışın çizeceğiz.
Şu an otuz derecelik açımızı elde etmiş olduk. Şimdi altmış derecelik açımıza geçiyoruz. Bunun için de aynısı gibi bir nokta koyacağız ve onu sıfıra kadar götüreceğiz. Sonra da altmışı bulacağız. Buradaymış altmış. Şimdi oraya da bir ışın çizeceğiz. Ve şu an altmış derecelik açımızı da yapmış olduk. Şimdi doksana geçeceğiz. Onu da aynı bütün açılar gibi en başta nokta koyacağız ve sıfıra götüreceğiz. Sonra doksanı bulacağız. doksan burada. O yüzden buraya nokta koyuyorum. Şimdi oraya da bir ışın çizeceğiz. Ve şu an doksan derecelik açımızı yapmış olduk. Şimdi yüz yirmiye geçiyoruz. En başta her zamanki gibi nokta koyup sıfıra kadar götürüyoruz. Sonra da yüz yirmiye gelip yüz yirmiye bir
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, açıların çeşitlerini öğreteceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk başta dar açıyla başlıyorum. Dar açı sıfır ile doksan derece arasındaki bütün açılara dar açı denir. Mesela dar açıya bir örnek kırk derece. Sıra geniş açıda. Geniş açı ise doksan ile yüz seksen arasındaki bütün açılara geniş açı denir. Mesela geniş açıya bir örnek verelim. yüz yirmi derece. Doğru açı. Tam yüz seksen derece olan açılara doğru açı denir. Ve dik açı. Tam doksan derece olan açılara dik açı denir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte açıların değer, e, derecelerini bulmaya çalışacağız. Evet, size bunlardan örnek, örnek veriyoruz. Evet, bu açımız otuz derece. C numaralı, yani C, C şeyi adı. Evet, S parantez içinde C açı eşittir otuz derece. Evet, diğerine geçelim. Şimdi bunu ölçe, öl, ölçelim. Evet, şöyle.
Şöyle yaptık. Bu altmış dereceymiş. Evet. altmış derece şuraya şey çizelim. Evet. altmış derece yazalım. Derece. Evet. Şimdi S parantez içi, yani parantez E E açı parantez sonra eşittir altmış derece eder. Evet. Şimdi bunu ölçelim. Evet. Bu da doksan dereceymiş. Evet. Şuraya. Burası doksan derece. Evet. S parantez içinde B açı B eşittir doksan derece eder. Evet, diğerine bakalım. Diğeri burada böyle verilmiş. Evet. Şimdi bunun e, derecesini ölçelim. Bu arada özür dilerim. Şeyim e, yere düşmüştü de o yüzden. Şimdi bu evet, bu böyle yüz yirmi. yüz yirmi bu. Evet. Şimdi şuraya yüz yirmi yazalım. yüz yirmi derece. Evet. Şimdi şöyle parantez içinde açı D, yani şapkanın şap, bütün hepsini şunu yaparken üstüne ya, yani parantez içine alıp bir B yazıyoruz diyelim. Üstüne bir şapka koyuluyor. Yani ona açı demek, açı deniliyor. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. Şöyle. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi hepsini de yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım şu anda gördüğünüz gibi. Evet, şimdi şunu ölçeceğiz, yani M olanı. Evet, bu son. Hmm, bakalım şöyle. Bu yüz elli. Bu yüz elli arkadaşlar. yüz elli yazacağız. yüz elli derece yani arkadaşlar. Şimdi buraya S parantez içinde M açı M yapıp parantez içine alıyoruz. Eşittir yüz elli derece der. Arkadaşlar ben şunu diğerini M olarak yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugün sizden birlikte bunun aynısı, aynısını yapmanızı istiyorum. Hadi size bay bay. Bay bay.